İyi ki doğdun Haydar. Kutlu olsun Haydar. Sen hatırlamazsın ama yıllar önce tam da bugün dünyaya gelmişti. Senin için herkes oyunlar oynamıştı. arkadaşların senin için türküler söylemişti. Sema canım iyi uyu da uyuşum. Uyumda gitme. Televizyonda senin varlığında mutlu olanlar, neşeye boğulanlar şarkılar söylemişti. Yüzümü görünce saçını örünce yüzüme gülünce neşeylelim. Tamam bu anlattıklarımın hepsi şakaydı. Ama gerçek olan bir şey var. O da herkesin senin varlığınla mutlu olduğu. <laughs> İyi ki de...